Sevgili Afet, son zamanlarda narsistlerle ilgili uzmanlar kendi alanlarında çok açıklama yapıyor. Ama ben hukuken bir narsistle evliysek boşanırken nasıl davranmamız gerektiğini çok merak ediyorum. Anlatsana. Zaten narsistler zor. Bu iş bu kadar zor mu?
Gerçekten de narsist bir eşle yaşayan müvekkillerim geldiğinde en çok zorlandıkları husus öncelikle bu kararı nasıl açıklayacakları ve boşanma davasına nasıl başlayacakları noktasında toplanıyor. Burada narsist bir eşle yaşadığını idrak eden, bunun farkındalığına erişen ve artık bir boşanma kararı veren kişiler için nelere dikkat etmeleri gerektiği hususunda 3 önemli başlık anlatmak istiyorum. Bunlardan birincisi, öncelikle bu kararı aldıysanız o kararınızın arkasında durabilecek güce erişmiş olmanız gerekiyor. İkinci olarak bu kararı açıklarken kesinlikle ama kesinlikle suçlayıcı bir dil kullanmamanız gerekiyor. Ve üçüncü olarak da tabii ki bunun sınırlarını mümkünse bir hukukçuyla konuşmak kaydıyla bu konuşmayı yaptıktan sonra mekanı ve zamanı eşinizle ayırmanız gerekir. Şimdi bunun içeriğine girmek istiyorum. Aslında bunlar ilk bakışta belki size psikolojik doneler gibi geliyor ama her birinin hukukta karşılığı var.
O zaman ilk soruyla başlayabilir miyiz? Yani ilk cevapla.
Öncelikle kararınızın arkasında duracak güce erişmelisiniz. Gelen müvekkillerimle konuştuğumda onların gözlerini kaçırmalarından, kararsızlıklarından, gelecekle ilgili kaygılarından aslında o karara, o güce tam olarak ermediklerini görüyorum. Özellikle müvekkilimi bu şekilde gördüğümde her zaman biraz daha beklemesini, bu kararı açıklayacak güce erişebilmesi için o gücü sağlamak üzere çalışmasını söylüyorum. Ve burada mümkünse bir uzmandan yardım almasını söylüyorum. Burada neden bunu söylüyorum? Çünkü özellikle tam bu kararı verme aşamasında danışanlarım, müvekkillerim geldiklerinde o kararı, o gücü tam olarak ermediklerini görüyorum. Bunun hukuki noktada bize çok büyük bir zararı var. Nedir bu zarar derseniz, tam olarak karar vermemiş, o kararın arkasında duracak güce erişmemiş olan müvekkil, o heyecanla, o anın verdiği kararlılıkla yola çıktığında, davayı açtığımızda ertesi gün narsist eş hala alabileceği şeyler varsa bu narsist eşle yaşayan kişileri ikna ediyor. Orada taraflar barışıyorlar ve sonra da dosyadan feragat ediyorlar. Bakın, bir dosyadan, bir hukuk davasından, bir boşanma davasından feragat etmek demek, geçmişteki tüm olayları affetmiş olmanız demek. Yaşadığınız işkenceye varacak derecede tüm şiddet biçimleri, psikolojik şiddetler, manipülasyonlar, küsmeler, redler, aşağılamalar, küçümsemeler, bunların hiçbirisi artık hukuk nezdinde kullanılamıyor.
Yani biz aslında hak ettik mi demek istiyoruz?
Maalesef burada kendinize dair adaletinizi bozdunuz demek oluyor. Burada özellikle bu kararlılığa, bu güce erişmelerini aramamın sebebi şu: biliyorum ki narsist eşle evli olan kişiler evlerine döndüklerinde tekrar o manipülasyon içerisinde suçlu hissettiriliyorlar, tekrar hatayı kendilerinde arıyorlar ve o eşin muhteşem tekrar kaybedeceği duygusuyla gösterdiği sevgiyle evliliklerine geri dönüyorlar. Ve bu noktada da dosyalarından feragat ettiklerinde geçmişte yaşadıkları, geçmişte uğradıkları o tüm şiddet biçimlerini affetmiş ve dolayısıyla da burada narsist eşi aklamış oluyorlar. Dolayısıyla lütfen o anlık heyecanla yola çıkmayın. Bir uzmanla çalışın, bir psikologla çalışın ve bu kararınızı verdiğiniz noktada ve bu kararınızdan emin olduğunuz noktada boşanma davanızı açın. İkinci olarak burada boşanma kararını nasıl açıklayacağınız çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü bu noktada o sarmalın içerisine tekrar girme olasılığınız çok yüksek. Burada suçlayıcı bir dili tarafların asla boşanma kararını açıklarken kullanmaması gerekiyor.
Peki bunları biz söylemezsek kim anlatacak? Aileden birileri mi?
Burada hukuki danışmanlık sürecinde eşinizle birlikte gelebilir ve öncelikle her zaman söylediğim gibi anlaşmalı boşanmayı konuşurken hangi davranışların kusurlu davranışlar olduğunu bir hukukçudan duymasına sebebiyet verebilirsiniz ki bu son derece profesyonel bir bakış açısı olur. Sizi de orada taraf yapmaktan, tekrar tekrar son aşamada karşı karşıya getirmekten çıkarmış olur. Yahut bir aile danışmanına, bir psikoloğa gidebilirsiniz. Orada da yine lisan-ı münasibince uzman hataları, bir ilişkinin nasıl olması ya da olmaması gerektiğini eşinize ya da kusurlu tarafa aktaracaktır. Dolayısıyla burada kararı açıklarken suçlayıcı bir dil kullanmadan, herhangi bir şekilde karşı tarafa bir savunma hakkı vermeden, evliliği aslında bir anlamda da kutsayarak, değer atfederek ama net bir şekilde sizin için bittiğini ifade ederek hem onurlandırmalı hem de aslında boşanmanın sonuçlarını konuşmaya başlamalısınız. Üçüncü olarak ise bu kararı açıkladıktan ve suçlayıcı bir dil kullanmadan ifade ettikten sonra mekanı ve zamanı eşinizle ayırmanız gerekir. Zaman ve mekan olarak ayrışmanızı söylememin çok önemli iki nedeni var. Birincisi, narsist eş sizi tekrar ikna edebilir, evliliğin devam etmesi noktasında kararınızdan geri adım atmanıza neden olabilir.
İkinci olarak da burada haklıyken haksız durumuna düşmeniz, provoke edilmeniz, müşterek hane içerisinde şiddete yönelik olumsuz durumların oluşması gibi hususlar ortaya çıkabilir. Aleyhinize delil elde edebilmek amacıyla önce sizi kışkırtıp sonra ses kaydı alabilir. Hep söylediğim gibi o son dakikalarda, son günlerde sizin haklıyken haksız olmanıza neden olabilir. Bu nedenle bu kararı açıkladıktan sonra mekan ve zaman olarak ayrışmanız son derece önemli. Ki karşınızdaki kişi sizin kararınızın gücünü, netliğini anlayabilsin. Sonuç olarak hiç endişelenmeyin. Bir narsistle evli olsanız dahi, burada cinsiyet fark etmeden söylüyorum, hukuk nezdinde kuralları bilerek ve uygulayarak boşanmanız mümkün.